Ekmek ya da biçmek zorunda değilsin.
Şimdi yeni bir gün. Salı 9 diyor. Bu bizim 9. günümüz mü? Galiba öyle.
Ayın 9. günü kanka.
Ayın 9.
Şu an aynen öyle.
günü mü?
Sen sandıktaki jeotları al. Jeotları bizim madenciye götür.
Tamam.
İstersen balıkçılık yap. Bugün şansına bir bak.
Şansınız yaver gidecek diyor.
O zaman sen balığa yumul, ben madene gideceğim. Gel şimdi sen sandıktan jeotları al. Şansın zaten varsa adamdan belki para çıkartırsın.
Yağmurda da iyi balık tutulur biliyor musun? Şu ceyotları götüreyim.
Oradan jeotları götür. Ben madene gidiyorum.
Sadece ceyotlar değil mi?
Aynen. Saat 9'da açılıyor. Orada bir tane yer var. 9 olana kadar orada balık tutarsın. Demirci bu adam kanka. Saat 9'da açılıyor. İstersen bekle. İstersen şuradan balık tut. Halk evinde yeni bir yer açılmış mı? Açılmış. Seri açılmış.
Selam demirci. Ha bak buradan kazma falan da yaptırabiliyorsun. Bakır.
Aynen işte bakır külçesi getirirsen upgrade ediyorsun oradan.
Kazma, çapa. Kanka sulama kabı varmış bak bakır. Muhtemelen şey bizimkinden çok daha fazla alıyor.
Tamam işte. Bir de şey kanka basılı tuttuğun zaman 3 alanı birden sulayabiliyorsun.
3 bakır çıktı Ceyhut'un birinden. Bu ne lan? Nesne çıktı. Yani <laughs> yapımcı firma demiş ki ben buna bir isim bulamadım. <laughs> Nesne yazın yollayın.
Yani nesnenin bir adı yok mu amına?
Envanter doldu ya. Aslında buraya sandık yapsam diyeceğim de. Ben sağa sola böyle sandık yapıp envanteri boşaltmaya bir başlarsam bizim her yerde bir <laughs> sandığımız olacak, ben bundan eminim.
Ya odun varsa yap bir tane. Kanka bir de şey var. Her festivalde o sandık siliniyor.
Ha.
O tehlikeli.
O zaman gerek yok.
Zaten 2006'ya çok yakınız. Çilek tohumlarını aldıktan sonra her şekilde parayı kazanırız. Sana ne diyorum? Boyut önemli değil Fatih.
Ya ağzına dolamışım bir boyut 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 boyut. Dur be oğlum, balıkçılık yapıyoruz şurada.
Bugün salı, yarın çarşamba, ondan sonraki gün perşembe. Güzel.
Stabil vardı ya, bir şarkı sözü vardı. <laughs> Yarın salı.
Ondan sonra çarşamba.
<laughs> Ondan sonra pazar. Dışarı yemek mi söylesem?
Ben de düşünüyorum, birazdan söyleyeceğim hatta.
Ben de mi söylesem?
Söyle kanka. Yakışır.
Mesela şey yapabiliriz kanka artık. Sandıkları 3 tane sandık yapalım. Bir tanesi böyle madenler, yapı blokları. Diğerine full ekinler, hani bitki malzemeleri. Diğerine full balıklar.
Ha böyle yapabiliriz biz. Bulduğumuzu sandığa atıyoruz.
Artık hani bölebiliriz.
Bulduğumuzu atıyoruz. Böyle olmaz ki.
Hani birazcık daha düzen getirelim ya.
Bir saniye dur. Oltayla cebelleşiyorum şu an, bir saniye.
Diyor mu? Diyor mu lan öyle?
Galiba sağlam bir şey. Bunu almam lazım. Ya oğlum yapma.
Bak mesela şu an şey var.
Bir sus bir sus sus. <laughs>
Balıkların hiçbir tanesini satma. Sakin ol sen.
Alamadık ya.
Asıl ya.
Kanka çok oynak.
Çok oynak.
Yani bayağı bir aşağı iniyor. Bayağı bir yukarı çıkıyor. Bir ortada kalıyor.
Kanka onlar mesela bir tane şey var.
O ara zaten barın %70'i boşalıyor. Bozuk CD buldum. Bu kesin bizim başkanın CD'si, kaseti.
Yapıyor mudur lan acaba?
Yapıyordur o.
İzleriz ya izleriz.
Attım.
Atma atma işte ya.
Oltada. Güzel. Ha, bunu kesin yakaladım. Bu dandik.
Kanka ben sandık düzenini yapıyorum. Sana sandık düzenini göstereyim.
Aha, mercan balığı 58 santim. Ben geliyorum ya yanına.
Ezik.
Hatta benim enerjim var. Biraz yol açayım gelirken. Bizim orada haritada bayağı açık seçik gözüküyor ama. Bizim orada orman.
Kanka kocaman bir yerde.
Ben bunun farkındayım. <laughs> Yani burası orman kardeşim.
Kimse beni kandıramaz, anlıyor musun?
Açık maçık değil burası. Ayrıca envanter dolu, taşları alamıyorum.
Hadi yat ya. Bu arada şey, favori nesne olarak ne seçtin? Oyun en başına sana soruyor ya.
Tarak.
Tarak mı? <laughs>
Ne bileyim, aklıma bir şey gelmedi. Kanka bak, balıklardan havadan 540 vurmuşuz.
Oh, koy ötesini ya. Böyle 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 böyle.
Ya harbiden bak, şanslı olduğun günler balıklardan en kötü 500-600 çıkıyor ya.
Ben bir takvime bakacağım şuradan.
Yarın bütün gün yağmur yağacak diyor.
Yağmur. Mis.
Bugün bir şeyler ekelim dikelim. Aa, biri geldi.
Vallahi ben bakmadım.
Kim lan bu karı?
75 taş ve 1000 altın getirirsen sana bir tane şey yapabilirim diyor.
Bu kediyi görüyor musun diyor. Bir saniye, evet görüyorum. Kör değilim. Çiftliğin girişinin orada oturuyor. Sanırım başıboş bir kedi, zavallıcık. E yani ben sahipleneyim mi, ne istiyorsun?
Bu arada orada reddedebiliyorsun ya sanırım.
Bu kediyi sahiplenecek misin? Ederim tabii. İsmi seç. Ya kanka her şeyi yaparım da şu <laughs> isim seçme konusunda ben sıçıp batırıyorum.
İsmini Kırbaç koy. Oğlum ne kadar güzel işte ya.
<laughs>
İsmine Kırbaç koy.
Ya mal mısın?
<laughs> Kırbaç seni sevdi. Kırbaç seni sevmiyor.
Kedinin ismini mi kırbaç koyacağım? Duman koyayım mı?
Kırbaç seni seviyor.
<laughs> Kanka ülkedeki kedilerin yarısının ismi Duman lan.
Şey minnoş. <laughs> Minnoş koy lan.
Lilloş koydum. <laughs> Tamam, sahiplendim.
Köpek olsaydı adını Yunus falan koyardık ama
Tamam küçük Lilloş. Şimdi uslu bir kedi ol, tamam mı?
Lilloş.
<laughs> Tamam Lilloş.
Şaka yapıyorsun.
E şimdi benim kedim var.
Nasıl ya? Aynen. Kediye artık her gün su vermen lazım.
Peki niye sana sormadı?
Kanka kedi senin kedin. <laughs> Ev benim yok yani.
Aa, benim karım mı var?
Yoktur bence. Annen lan o senin.
Nasılsın tatlım diyor. Gittiğimden beri seni çok özledim.
Annen lan o senin.
Kurabiyelerden. Oğlum o zaman biz kardeşiz. Sana da gelmiş kurabiye.
Evet. Kardeşi zaten. Ya ben zenci olsaydım da kardeştik Fatih, yani o kadar düşünme.
Aa. Anasının ama. <laughs> Onu nasıl yapacağız?
Bu arada enerjin biterse bugün bir kurabiye yiyebilirsin artık. Annem yollamış.
Oğlum dur lan, benim ne işim var burada kanka? Adam çok şanslısın diyor. Ben balığa gidiyorum. Geliyorum.
Bana bir tane pırasa lazım.
Düşünsene bir gidiyorum şey yazıyor. Cuma'ya gittim geleceğim.
Ama bugün çarşamba.
<laughs> Deniz tarrağı da buldum.
Ya haritayı ezberlersin. Oy 50 altın yaz.
Kafadan bir tane daha buldum 100 altın. Bak bugün direkt artı 100.
Oh 100 altın yaz.
Oo, bir tane daha buldum 150.
Oh 150.
<laughs> Bugün direkt 150 ile başladık.
Bugün akıyor ya.
Bir de balık tutarız. Oho, bugün 700-700 vurduk. Bu balıkçıdan şey mi alacağız şimdi? Alacağız da.
En altta çorba var. Alabalık çorbası en üstte de olabilir. 250 altın. En üstte bak alabalık çorbası.
Çift kişilik yatak niye satıyorsun lan sen? Balıkçısın lan sen. Ha, alabalık çorbası 250. Aldım.
Bir tane al.
Bu tek seferlik mi işe yarıyor?
Ya tek seferlik hem enerjini yükseltiyor hem de 4 dakika boyunca balıkçılık seviyen artıyor. Bence şu an çantayı yükselteyim, ne dersin?
Kanka yükselt. Vallahi yükselt. Zaten 7 yer dolu.
Dur lan. Oğlum Fatih çanta tek de olabilir.
Çapa şu bu.
Hani ben aldığım zaman bana geliyor olabilir. Çantayı ilk sen al marketten. Lan lan lan. Benim karnın evinde Alex var. Beyzbol oynamak için güzel bir gün değil mi? Evin içindesin gerizekalı. Uzaktan izlemek bana iyi. Seninle beyzbol oynamak istiyorum. Bu ne demek lan şimdi ha? Bu kasabada sevdiğin tek şey kumsalsa bu yavşak niye burada? Ha?
Ben kumsaldayım. Onu buraya yolla.
Cevap ver Uğur.
Ben onunla görüşeceğim.
Sinir oldum ya. <laughs> Durup dururken. Kimseye güven olmuyor Fatih. Kimseye.
Doğru diyorsun Haydar'cığım.
Ben o kız için çiçek toplayayım. Ben o kız için ekin ekmeyeyim.
İşte kız gitsin elin adamıyla beyzbol oynasın değil mi?
Ayıp ya. Ya.
Dur. Kutu da buldum.
Merlin burada.
Çok güzel. Kutuyu da aldım. Hadi oğlum.
Hatta ben biraz odun alayım. Senin yanına bir sandık yapalım ya.
Ringa balığı 30 santim. 4 tane bakır.
Oh. Ringa balığı.
Kanka o 4 tane bakır yani hamsi at çöpe gitsin. 13 santim hamsiyi ne yapayım ben? Dur Haydar. Haydar buraya attım. Alman lazım bunları.
Geldim yanına. Geldim yanına. Kasabanın altındayım şu an.
Çok çabuk akşam oluyor ya. Şöyle bana bir 15 dakika verseler var ya 1500-2000 toplarım.
Kanka şuraya koyuyorum. Tamam mı? Burada sandık var. Lilloş. Lilloş'u sevmemişiz.
Lan kedi nerede?
Kedi evde.
Kediyi unuttum. <laughs>
<laughs>
Hadi oğlum düzgün bir şey çıkar. Ne yapayım, kafama mı vuracaksın onu?
Yok lan içtim onu.
<laughs> Kaldırmış bekliyor. Çek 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 çek. Bu güzel balık. Hamsi.
Güzel balık.
Aynen kanka. <laughs> Bak bizim balıkçı da balık tutuyor orada.
Ben ona bir gideyim de haddimi göstereyim.
2000 paramız oldu ha.
Sen yarın git de bir çantayı satın al ya.
Alacağım. Ne yapıyorsunuz lan? Müzik mi dinliyorsunuz?
Müzik dinliyorsun.
Pek de <laughs> müzik dinlemiyor gibisiniz.
<laughs> Kaçtı ya. Tüh. Gir.
Var mı bura?
Kanka burada geceleri adamlar toplanıyor. Yani sohbet muhabbet. Buradan yemek alabiliyorsun.
Oha biraya bak 400 lira.
Ya yasak yok da millet işine gidiyor oğlum yarın. Herkes işsiz değil yani bizim gibi.
Ya biz işsiz miyiz?
Yani.
Kardeşim yakında tavuk alacağız, koyun alacağız. Kedimiz bile var ya. Ben gideyim de şu kediyi seveyim.
Kediyi her gün seversen dört kalpten sonra sana bir şeyler hediye ediyor.
Kedi mi hediye ediyor? <laughs> Kediyi nasıl seveceğim?
Üstüne sadık. Uyuyor mu lan acaba şu an?
Uyuyor galiba.
Uyuyorsa şu an sevemezsin.
Uyuyalım o zaman.